Merhabalar gençler, yeni bir kod videosuyla karşınızdayız. Bugün 3. kod yayınlandı arkadaşlar. Bu kodların ne işe yaradığını bilmeyenler için, bu videoyu ilk kez izleyecekler için kısa bir özet geçeyim. Fortnite yeni bir silah kaplaması hediye ediyor arkadaşlar. 4 farklı haritada 4 farklı kod bulmamız gerekiyor. 4 kodu da birleştirdiğimizde yeni bir silah kaplaması hediyesi veriyor bizlere. Bugün bu kodlardan üçüncüsünü çekiyoruz. Dördüncüsü de yarın ya da diğer gün hazır olmuş olacak. Bu kodları birleştirip silah kaplamasını alacağız arkadaşlar. Bu videonun bir farkı var arkadaşlar. Bu görevde oğlum Rüzgar da bana eşlik ediyor. Bir şey demek ister misin oğlum?
Ben babama yardım edeceğim. O görev yasayması bilmiyorum. Öğreteceğiz size. Sözümü uzatmadan videoya geçiyoruz.
Evet, sözümüzü uzatmadan hemen videoya geçiyoruz arkadaşlar. Her videoda olduğu gibi önce kreatif modda oyunumuzu başlatıyoruz. Her zamanki gibi arkadaşlar kreatife girdiğimizde burada doğuyoruz. İkinci kod için haritamız burasıydı. Birinci kod için haritamız burasıydı arkadaşlar. Şimdi üçüncü kod için haritamız burası. Buradan içeri giriyorsunuz. İçeri girdiğinizde arkadaşlar oyuncular bekleniyor yazıyor. 16 oyuncuda bir tane. Siz kimsenin girmesini beklemeyeceksiniz. Buradan oyunu başlata tıklayacaksınız arkadaşlar. Girdikten sonra burada doğuyorsunuz. Dönme dolabın orada. Dönme dolabın hemen yanında zıplama butonu var. Buna doğru zıplayın.
Ben zıplayacağım.
Daha sonra hemen şu otobüsün altında bulunan bir tabela var arkadaşlar. Tabelanın olduğu yere doğru iniyoruz.
Buraya mı?
Oradan da zıpladık.
İndim.
İnerken yanlışlıkla oradan da zıpladım. Bulmakta zorlanabilirsiniz biraz. Şöyle dikkatli bakarsanız iki taşın arasında küçük bir taş. Buraya geliyoruz. Rüzgar benden önce gelmeyi başardı tabii.
<laughs> Dans yaptım bir.
Buraya geldiğinizde dans etmeyin diyor. Ama biz tabii ki dans edeceğiz. Ben de dansımı ediyorum. Dans ettiğinizde hemen sağ tarafta yeni kodun çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. Oradaki kod da 3. hafta kodumuz oldu arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. 4. hafta kodunu da kaçırmayın arkadaşlar silah kaplaması için. Yorumlardan soranlar var bu kodları nereye kullanacağız diye. 4. haftanın videosu ile birlikte o videonun sonunda kodun nasıl kullanıldığını da göstereceğiz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.